Gelir de hani bak bizim istilacı olan o siyah olan. Burada iki bin on beş yılında tespit ettiğimiz istilacı ve yabancı türlerimiz var. Ee, bunlardan bir tanesi şöyle gösterebiliriz. Bunlardan bir tanesi Clarias batrachus dediğimiz tür. En tehlikeli yüz ekolojik canlıdan bir tanesi olarak tanımlanır. Ee, bu balık maalesef e, normal şartlarda Asya kökenlidir, Güney Asya kökenlidir. Biz yaptığımız e, yeni çıkan makalemizde bunun Endonezya kökenli olduğunu tespit ettik. Endonezya'dan Türkiye'ye getirilmiş. Buraya nasıl gelmiş diye sorabiliriz. Buraya akvaryum ticaretiyle getirilmiş Türkiye'ye. Daha sonra da buradaki sularımıza bırakılmış. Bu bölgedeki su sıcaklığı e, ılıman olduğu için biraz soğuk su değildir, biraz sıcak sudur. O sebeple bu balıklar buraya adapte olmuşlar ve doğal popülasyona ciddi zarar veriyorlar. E, bu balıkların en önemli özelliklerinden bir tanesi karada yürümeleri. Karada uzunca bir süre kalabiliyorlar. Çünkü bunların beşinci solungaç filamentleri çok e, kanallanmıştır, dallanmıştır. Akciğer gibi görev görür ve karada uzun süre kalabilirler. Sularımızı yok eden canlılardan bir tanesi olarak bunları tanımlayabiliriz. Çünkü bu balıklar bizim suların kenarındaki yarlara, suların kenarlarına yuva yapıyorlar. Bu yuvalara yavrularını bırakıyorlar ve daha sonra buradan çıkan yavrular buraları oyuk halinde bırakmış oluyor. Ve bir müddet sonra suların kenarları suyun içine doğru göçmeye başlıyor. Ve derelerimizin karasallaşma hızı bu anlamda çok hızlanıyor. E buradaki balıklarla beslendikleri gibi aynı zamanda buradaki organik maddelerin tümünü tüketiyorlar. Çok fazla organik atık bırakıyorlar. Balıklar e, yaşarken suya zarar vermeden, suyu kirletmeden hayatlarını devam ederler. Fakat bu balıklar bu dengeyi bozduğu için sularımız ciddi miktarda kirleniyor, ciddi miktarda organik madde yüküne maruz kalıyor. Burası sıcak su kaynağı olduğu için ve bu balıklar sıcak suya bağımlı oldukları için aşağı havzalara doğru inmemişler. Sadece dar bir alanda yayılım gösteriyorlar. Ancak günümüzdeki iklim değişikliğiyle beraber, küresel ısınmanın etkileriyle beraber suların ısısı, ısıları arttıkça bu balıkların aşağılara doğru, kullanım suyunun yüksek tuttuğumuz yerlere doğru gitmesi de mümkün olacak. Toz balıkları, bunlar da Amazon, Amazon kaynaklı, Güney Amerika kökenli bir balık. İşte akvaryum için buraya getirilen bu balık maalesef bu sulara bırakılmış. E, Türkiye'ye getirilmiş akvaryumcular için. E, sonra da sulara bırakılmış ve burada ciddi bir popülasyon oluşturmuşlar. Bunun makalesini iki bin on altı yılında yayınlamıştık. iki bin on beş yılından en azından biz bilimsel olarak bu iki türün de burada varlığını biliyoruz ve çok ciddi miktarda çoğaldıklarını görüyoruz. Bu balıklar da çok uzun süre e, cansız e, gibi, sanki donmuş gibi suyun dışında kalabiliyorlar. Bunlar da ciddi miktarda organik madde tüketip organik madde ürettikleri için ciddi anlamda suların su kalitesini ve kullanabilirliğini Etkiledikleri gibi biyoçeşitlilik üzerinde olumsuz etkileri var. Burada herhalde verebileceğimiz en önemli mesaj, akvaryumlar için getirdiğimiz balıkları ne olursa, hangi şartlarda olursa olsun doğal sularımıza bırakmamak, yabancı türlerin ülkemize girişini engellemek.
Doğal türler tekrardan suya geri salınıyor.